Yeni soruya bakıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki y kare bölü on altı eksi x kare bölü dokuz eşittir bir hiperbolünün, hiperbolünün odak koordinatlarını, odak koordinatlarını, koordinatlarını ve asimptotların denklemlerini bulunuz. Asimptotların denklemlerini bulunuz. Denklemlerini bulunuz demişiz. Hemen işe başlayalım. Diyorum ki arkadaş a kare kaçtır? on altıdır. B kare kaçtır? dokuzdur. C kare nedir diye düşündüğümde C kare eşittir A kare artı B kare değil midir? C kare eşittir on altı artı dokuzdan C kare yirmi beş. C'de ne olur? beş olur. Odak koordinatlarını bulmak benim için çok kolay ama neye dikkat edeceksin? Bu nasıl bir hiperbol? E, nasıl bir hiperbol? Y'nin önünde artı olduğuna göre Y'si, yani odaklar nerenin üzerinde? Y'nin üzerinde değil mi? Odaklar Y'nin üzerinde. O zaman yazıyorum F kaça? Sıfıra beş. F üssün kaç? Sıfıra eksi beş. İşte odak koordinatlarımı yazdım. Şimdi geldim asimptotlarıma. Asimptotlarım nasıldı arkadaşlar? Y eşittir A bölü B X ve Y eşittir eksi A bölü B X değil miydi? Evet. Y eşittir A'mız kaç? A'ya bakıyorum. dört. dört bölü üç x. Y eşittir eksi dört bölü üç x oluyor. Anlamadığımız bir şey yok. Devam ediyorum. yirmi beş x kare eksi dokuz y kare eşittir iki yüz yirmi beş hiperbolünün, hiperbolünün yarı eksen uzunluklarını, yarı eksen uzunluklarını, uzunluklarını ve odaklarını ve asimptot denklemlerini bulunuz. Denklemlerini bulunuz. Hemen işe başlayalım. Bu ne denklemi diye bir an şaşırıyorum. Sonra uyanıyorum. Diyorum ki arkadaş burada ne olması lazım? Bir deneyeyim bakayım. iki yüz yirmi beşe bölersem neye benzeyecek bu? Değil mi? Hepsini iki yüz yirmi beşe bölüyorum. X bölü x kare bölü dokuz eksi y kare bölü yirmi beş eşittir bir. Evet, hatırladım. Bu ne? Hiperbol denklemi. Nasıl bir hiperbol denklemi? Bakın asimptotlar şunlar olmak üzere. Eksen şey odaklar hangi eksen üzerinde? Asal eksen hangi eksen üzerinde? X ekseni üzerinde. Değil mi? Peki hiperbolümüz buysa bizim, diyorum ki a kare kaç arkadaşlar? dokuz, a üç. Bu nedir? A eşittir üç. Yarı eksen uzunluğudur. Asal eksen uzunluğu nedir? Asal eksen uzunluğu altıdır değil mi?
Peki B kare eşittir yirmi beş. B nedir? beş. Bu nedir? Yedek eks-, yedek yarı eksen uzunluğudur değil mi? E, yedek eksen uzunluğu nedir? Yedek eksen uzunluğu ondur. Ama bize sorulan kim? A'nın üç, B'nin beş olduğunu sormuş. Bunların adları ne? Yarı eksen uzunlukları bunlar. Yarı eksen uzunlukları. A kimin yarısı? Asal eksenin yarısı. B kimin yarısı? Yedek eksenin yarısı değil mi? Pekala. Şimdi bakıyoruz. Odaklarını sormuş. Nedir odaklar? C kare eşittir A kare artı B kare. Devam ediyorum. Diyorum ki arkadaş C kare eşittir dokuz artı yirmi beş. C eşittir kök otuz dört. Odak koordinatlarını sorarsa nerede odaklar? X ekseni üzerinde. F, şurası F olsa nedir burası? Kök otuz dörde sıfır. Peki burası F üssün olsa eksi kök otuz dörde sıfır olmaz mı? İtiraz olan var mı? Peki nereye geldik? Asimtot denklem y eşittir B bölü A X. B kaç? beş. beş bölü üç x. Y eşittir eksi beş bölü üç x. Kim bunlar? Bu y eşittir B bölü A X. Y eşittir eksi B bölü A X olacaktır. Anlamadığınız bir şey yok. Yeni bir soruyla karşılaşıyoruz. Diyoruz ki dokuz x kare eksi on altı y kare eşittir eksi yüz kırk dört. Hiperbolünün, hiperbolünün asal eksen uzunluğunu, yedek eksen uzunluğunu, asimptotlarını, odaklarını bulunuz. Evet, işe başlayacağım ama bu hiperbol olduğunu anlayabiliyor muyum? Ne yapacağım her tarafı? yüz kırk dörde mi böleceğim? Eksi yüz kırk dörde böleceğim arkadaşlar. Yani bir istiyorum orada. Eğer hiperbol denklem olacaksa ne istiyorum karşıda, eşitliğin karşısında? bir olacak. Peki bölüyorum. Eksi x kare bölü on altı artı y kare bölü dokuz eşittir ne oldu? bir oldu mu? Diyorum ki o zaman bu, bak bak diyorum ki bu hiperbol böyle bir hiperbol. Neden? Çünkü y kare artı. Hangisi artıysa odaklar nerededir? O eksenin üzerindedir. E başlıyorum bunu düzgün yazdığım zaman y kare bölü dokuz eksi x kare bölü on altı eşittir bir. A karesi kaç? dokuz. B kare kaç? on altı. A kaç olacak arkadaşlar? üç. B kaç olacak? dört. E C kareyi de bana söyleyiverin. on altı dokuz daha yirmi beş. C kare de yirmi beş. C'de ne olacak arkadaşlar? beş olacak. Anlamadım. C'nin de beş olduğunu tespit ettikten sonra F'in o zaman sıfıra beş, F üssünün sıfıra eksi beş olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Peki o zaman biz asal eksen uzunluğu nedir? iki A eşittir altıdır. Yedek eksen uzunluğu nedir? iki B eşittir sekizdir.
Peki bunları düşündükten sonra arkadaşlar neyi sormuş? Asimptotlarımızı sormuş. Asimptotlara bakıyorum. Hemen çiziyorum asimptotları. Diyorum ki y eşittir nedir? A bölü bx. A kaçtı? üçtü. B kaçtı? dörttü. üç bölü dört x. Y eşittir eksi üç bölü dört x. Anlamadığınız bir şey var mı? Soracağınız bir şey? Yapmadığımız bir şey yok. Peki yeni sorumuza geçelim hemen. Diyorum ki arkadaşlar eğer asimptot denklemleri aklınızda kalmayacaksa basit bir yöntemi var. Lütfen bunu dikkatle dinleyiniz. Mesela x kare bölü on altı eksi y kare bölü dört eşittir bir hiperbolünün asimptotlarını bulunuz dediğimde şöyle yapabilirsiniz. X kare bölü on altı eksi y kare bölü dört eşittir sıfır dersiniz. Sonra x kare bölü on altı eşittir y kare bölü dört. Burayı da dört ile genişletirsem x kare eşittir dört y kare olur. X eşittir iki y veya x eşittir eksi iki y olur. Arkadaşlar işte bunlar bizim asimptot denklemlerimizdir. Bunu basit bir yöntem olarak ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Ya da başka bir tane daha yapayım, örnek vereyim hemen size. Diyelim ki y kare bölü üç eksi x kare eşittir bir hiperbolünün asimptot denklemlerini soralım. Y kare bölü üç eşittir y kare eksi x kare eşittir sıfır gibi düşünüp y kare bölü üç eşittir x kare. O zaman y kare eşittir üç x kare, y eşittir kök üç x veya y eşittir eksi kök üç x diyebilirsiniz. Anlamadığımız bir şey var mı arkadaşlar? Bunlar da nelerdir? Bizim asimptot denklemlerimizdir. Denklemlerimizdir. Peki. Yeni sorumuzu yazalım. Diyelim ki odakları, odakları f üçe sıfır, f üssün eksi üçe sıfır ve p üçe sekiz noktasından noktasından geçen hiperbolün, hiperbolün denklemini, denklemini yazınız. Hemen bakalım. Diyoruz ki bizim hiperbolümüz nerede?
Odakları x ekseni üzerinde değil mi? O zaman hiperbolümüz şöyle bir hiperbol olmayacak mıdır? Ve bir P noktası, yani herhangi bir P noktası, bu P noktası üçe sekiz noktasının bu hiperbole uzaklığı D bir, bu hiperbole uzaklığı D iki olsa D bir eksi D iki neye eşitti arkadaşlar? iki A'ya eşit değil miydi? Çünkü elimde ne var? C'nin üç olduğunu biliyorum. İhtiyacım olanlar neler? A ve B. Çünkü neden? Ben bunu da baktığım zaman x kare bölü a kare eksi y kare bölü b kare eşittir bir olduğunu ne yapıyorum? Biliyorum. Anlamadığımız bir şey var mı? Peki. O zaman diyorum ki üçe sekizin üçe sıfır ve eksi üçe sıfıra olan uzaklıklarını hemen bulayım. Pardon, artı üçe sıfır, eksi üçe sıfıra olan uzaklıklarını ne yapayım? Bulayım. Hemen şu ikisi arasındaki uzaklığı buluyorum. D bir eşittir kök içinde eksi üç eksi üçün karesi altının karesi artı sekizin karesi altmış dört yüz. Burası ne olacaktır? on olacaktır. Buraya bakıyorum. üç eksi üç sıfırın karesi, sekiz eksi sıfır sekizin karesi. Burası ne olacaktır? sekiz olacaktır. on ile sekiz arasındaki fark bize neyi verecektir? iki eşittir iki a'yı verecektir. A o zaman kaç olacaktır arkadaşlar? bir olacaktır. Yani şu ondur, şu sekizdir. Arasındaki fark nedir? ikidir. iki a eşittir iki ise a da birdir. A'nın bir olması dokuz eşit, yani c kare eşittir a kare artı b kare. dokuz eşittir a kare bir artı b kare. B kare eşittir nedir? sekizdir. B de ne olacaktır o zaman? Kök sekiz olacaktır. Yazıyoruz denklemi o zaman arkadaşlar. A kareyi A yerine ne yazıyoruz? bir. O zaman x kare bölü bir eksi y kare bölü sekiz eşittir bir olacaktır. Anlamadığımız bir şey var mı? Soracağımız bir şey. Arkadaşlar yazınız. Diyoruz ki asimptotları, asimptotları y eşittir üç bölü iki x ve y eşittir eksi üç bölü iki x ve P altıya sıfır noktasından geçen noktasından geçen hiperbolün hiperbolün denklemini denklemini bulunuz. Şimdi bakıyorum, diyorum ki acaba benim için problem nedir arkadaşlar? Hiperbol acaba böyle mi? Yoksa hiperbol acaba böyle mi? Noktayı şöyle bir düşünüyorum. altıya sıfır. Ha, x eksenini kestiğine göre, bakın altıya sıfırda da kestiğine göre aslında bize neyi vermiş altıya sıfır? A'yı vermiş değil mi? A'sı kaçmış bu hiperbolün? A'sı altıymış.
E, A'sı altı ise peki bu, bu olma ihtimali ne oldu? Ortadan kalktı. Peki asimptotlar nasıl olacak arkadaşlar? Asimptotlar sıfır sıfırdan geçiyor. Asimptotlar nasıl olacak? Y eşittir. Neydi burada? B bölü A x'ti değil mi? E bakıyorum B bölü A neye eşitmiş? B bölü A eşittir üç bölü ikiymiş. A kaçmış? altıymış. E B eşittir on sekiz bölü ikiden B kaç olacaktır arkadaşlar? dokuz olacaktır. Anlamadığımız bir şey var mı? B'miz kaçmış? dokuzmuş. E diyorum ki A'mız altı, B'miz dokuz. Bizim hiperbolde bu odaklarda x eksi. O zaman x kare bölü a kare eksi y kare bölü b kare eşittir bir olacak. X kare bölü otuz altı eksi y kare bölü seksen bir eşittir bir. Anlamadığınız bir şey var mı? Soracağımız bir şey var mı? Arkadaşlar yeni bir tanım yapıyorum ama bu aslında aklınızda bulunsun diye hiçbir özelliği yok. Bütün hiperbolün özelliklerini taşır. İkizkenar hiperbol. İkizkenar hiperbol şudur arkadaşlar. X kare bölü a kare eksi y kare bölü a kare eşittir bir veya y kare bölü a kare eksi, yani aslında a kare b kare oluyor ama a ile b birbirine eşit ise, yani y kare bölü a kare x kare bölü b kare eşittir bir deriz biz ama a ile b birbirine eşitse bunlara biz ne diyoruz arkadaşlar? İkizkenar hiperbol. Yani x kare bölü yedi eksi y kare bölü yedi eşittir bir, bir ikizkenar hiperboldür. Y kare bölü dokuz eksi x kare bölü dokuz eşittir bir, bir ne hiperboldür? İkizkenar hiperboldür. Bu da nedir? İkizkenar hiperboldür. Anlamadığımız bir şey var mı? Soracağınız bir şey yok. Peki devam ediyorum. Diyorum ki arkadaşlar, teğet ve normal denklemleri. Teğet ve normal denklemleri. Bunlar için yeni bir şey anlatmayacağım. Bir tane örnek çözeceğim. X kare bölü altı elipste yaptığımız her şey burada da geçerlidir. bir. Hiperbolüne, hiperbolüne üzerindeki, üzerindeki P üçe iki noktasından çizilen, noktasından çizilen teğetin ve normalin denklemini bulunuz. Normalin denklemini bulunuz. Denklemini bulunuz.
Şimdi buraya bakıyoruz arkadaşlar. Lütfen dikkatle dinleyiniz. Benim için bu hiperbol nasıl bir hiperbol olduğunu biliyoruz. Şöyle bir hiperbol. Herhangi bir noktası neymiş? üçe iki. Şu noktadan çizilen teğetin denklemini istiyoruz. O zaman bu noktadan çizilen teğetin eğimine ihtiyacım vardı. Eğim ne demekti? Eğim bir fonksiyonun fonksiyonun o noktadaki türevinin değerine eşitti. Türevinin değerine eşitti. O zaman benim burada bulmam gereken şey nedir? Türevdir. Ama neredeki? O noktadaki. Hangi noktadaki? üçe iki noktasındaki fonksiyonun türev değerini bulmam lazım. Eğime eşitlemem lazım. Türev değerini bulmak için ne yapıyorum? Türevini alıyorum. iki x kapalı fonksiyon türevi alıyorum. Bölü altı. Eksi iki y çarpı y üssün bölü sekiz eşittir sıfır. Diyorum ki noktayı yerine koyayım. üçe ikiyi. X yerine üç, altı bölü altı. Eksi y yerine iki, dört y üssün bölü sekiz eşittir sıfır. bir eşittir dört y üssün bölü sekiz. sekiz eşittir dört y üssün, y üssün eşittir iki. Eğim ne olacaktır arkadaşlar? iki olmayacak mıdır arkadaşlar? Eğimimiz iki. Noktamız ne? üçe iki. O zaman teğeti yazabilir miyim? Eğim iki. Eğim iki. Nokta ne? üçe iki. O zaman denklemi yazıyorum. Y eksi iki eşittir iki çarpı x eksi üç. Öbürüne geliyorum. Diyorum ki eğimi ne? Normal için. Bu ne? Teğet eğimi. Normal için ne yapıyorum arkadaşlar? Pardon. Normal için ne yapıyorum? Eğimi ne oluyor arkadaşlar? Eksi bir bölü iki olmuyor mu? Çarpımları eksi bir olsun diye. Normalle teğet birbirlerine nedir? Diktir. Çarpımları eksi birdir. E noktam ne? üçe iki. Y eksi iki eşittir eksi bir bölü iki x eksi üç. O zaman işte hem normal hem teğet denklemlerini ne yapmış oldum? Yazmış oldum. Soracağınız bir şey var mı? Hiperbolün, hiperbolün, hiperbolün doğrultmanları, doğrultmanları ve dış merkezli. Dış merkezli. Arkadaşlar hemen hiperbolün doğrultmanlarını düşünelim. Diyelim ki eğer bizim hiperbolümüz x ekseni üzerindeyse odakları şöyle iki tane çizdik. Odaklar F üssün ve F olsun. Doğrultmanları da bunlar olur arkadaşlar. Bunların da değerleri x eşittir a kare bölü c'dir.
A kare bölü C ve x eşittir eksi a kare bölü c'dir. Bir daha söylüyorum. X eşittir a kare bölü c ve x eşittir eksi a kare bölü c nedir? Doğrultmanlarıdır. Dış merkezliliği ise E eşittir C bölü A diye gösterilebilir. <clears throat> Şimdi hemen sorulara geçelim. Köşeleri, köşeleri A üçe sıfır ve A üssün eksi üçe sıfır olan x eşittir dokuz bölü beş ve x eşittir eksi dokuz bölü beş doğruları doğrultmanlar doğrularının doğrultman olan x eşittir dokuz bölü beş ve x eşittir eksi dokuz bölü beş doğrularını doğrultman kabul eden doğrultman kabul eden hiperbolün hiperbolün denklemini yazınız. Hiperbolün denklemini denklemini yazınız. Arkadaşlar hemen düşünüyorum. Diyorum ki bu hiperbolün köşeleri neredeymiş? Eksi üçe sıfır, yani eksi üçe sıfır ve üçe sıfırdaymış. O zaman hiperbolümüzün tipi hemen ne oldu? Belli oldu. E bunlar nelerdir? Odakları da x ekseni üzerindedir. O zaman bizim hiperbolün denklemi x kare bölü a kare eksi y kare bölü b kare eşittir bir hiperbol olmaz mı? Biz diyoruz ki o zaman a kare bölü c eşittir dokuz bölü nedir? beştir. A'nın buradan